Ben de yeşil.
Heh, o. Yavaş yavaş. Heh. Tamam. Çek elini içine batırma elini. Ay. Al bunu da kırmızıya koy.
Tamam, biraz beklesin.
Var mı yumurta?
Ay.
Ay, ay, gel. Ben kırmızı yumurta gelmiyor.
<laughs>
Hadi gel kırmızı yumurta. Gelmiyor. Gel. Aa, gelmiyor. Hadi gel kırmızı yumurta. Kırmızı yumurta.
Sarı bir mısır, sarı bir kalem, sarı bir pompon. Merhaba ben turuncu, bir kovayım.
Yeşil yumurta.
Şimdi içim boş ama doldur turuncularla.
Kırmızı yumurta.
Turuncu bir havuç, turuncu bir portakal, turuncu bir pompon, top.
Sarı yumurta.
Merhaba ben yeşil, yeşil bir kovayım. Şimdi içim boş ama doldur yeşillerle.
Var mı yumurta?
Yeşil bir elma, yeşil bir pompon, yeşil bir mandal.
Anne.
Sen ne yapıyorsun?
Ah, kırıyorum.
Bence kalkmalısın.
Kalkmayacağım.
Yeter ya.
Kırmızı yumurta.
Yeter ya. Ben çok halıya dökülme.
Merhaba ben kırmızı, kırmızı
Bak, burası hep renkler dolu.
boş ama doldur kırmızılarla. Kırmızı bir top, kırmızı bir araba, kırmızı bir pompon, kırmızı bir mandal.
O ne renk?
Merhaba ben mavi, mavi bir kovayım.
Kırmızı.
İçim boş ama doldur mavilerle.
Bunu yaptık.
Mavi bir boya, mavi bir Lego, mavi bir pompon, mavi bir mandal. Merhaba ben sarı, sarı bir kovayım.
Yeşil.
Şimdi ben turuncu bir kovayım.
Sarı yumurta.
Şimdi içim boş ama doldur turuncularla. Turuncu bir havuç, turuncu bir portakal, turuncu bir pompon, turuncu bir top. Merhaba ben yeşil, yeşil bir kovayım. Şimdi içim boş ama doldur yeşillerle. Yeşil bir kivi, yeşil bir elma,
Var mı yumurta? Elle renklerle tuttum.
yeşil bir mandal.
Merhaba ben mor, mor bir kovayım. Şimdi içim boş ama doldur morlarla.
Kırmızı.
Mor bir boya, mor bir toka, mor bir pompon, mor bir mandal. Merhaba ben pembe, pembe bir kovayım. Şimdi içim boş ama doldur pembeler.
One. Aa, baba yumurtanın içinden bir, bir yavru şey çıkıyor. Kabuk çıkıyor. Yumurta. Yumurtanın içinden çıkıyor. Çıktı. Aa.
Çok benzerim ama tersine tersine dönerim.
Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim. Adımı sorsan dünya derim. Kayalarım var benim.
Mavi gezegen
Aa. Şimdiden bir civciv çıktı. Bütün.
da canlıların tek eviyim. Adımı sorsan Mars derim, çok soğuk bir gezegenim.
Ah. Ama.
Kahverengi ata, siyah eğer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Aa, unuttuk. Bir de pembe bisiklet. Yapalım mı? Yapalım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la.
Oh, oh, baba.
La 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 la. La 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 la.
Efendim?
Baba, it, it. Bütün gece merak etme. Biz senin yanındayız, korkmana gerek yok.
Tabii canım, ne hale getirmişsin burayı. Ay ben çok kötü oldum ya. Nasıl temizleyeceğiz burayı?
Anne, dur buna gezegenler dur. Bir dursana anne. Yoksa sana bir kabuk atarım.
Ne atarsın?
Kabuk.
Ay.
Menekşeli benim.
Ay ben karışmıyorum. Ben var ya. Ben sokağa çıkma yasağı olmasa ben alıp başımı giderdim var ya. Bu ne ya?
Ay Behnam ne olacak böyle? Anne de üzüldü.
Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin?
Ne yapıyorsun sen? Behnam ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamadım. Hı?
Hani bütün baba bütün gezegenler çıkıyor oldu.
Gezegenler mi? Hangi?
Gezegene benziyor mu hiç o?
Utandın mı?
Hı hı.
<laughs> Vallahi. Yok, utanacak bir şey yok oğlum, sen sanat yapıyorsun. Hiç utanacak bir şey yok.
Sanat yapıyormuş. Vallahi alıp başımı gideceğim şimdi.
Yeni resim sanatına yeni bir çığır açtın. Kendi kendini boyama. <laughs> Alacaksın onun kafasından aşağı dökeceksin onun. Bir yok kaldı zaten.
<laughs> Suyun içinde kalmış herhalde o te.
Evet vallahi yapamadım. Denizde yapamadım. Behnam'da yapalım bunu. Harbiden sen ne yapıyorsun? Ciddi soruyorum. Yani ne yapmaya çalıştın söyle, biz de sana yardımcı olalım. Söyler misin?
Sen ne boyadın bugün?
Yumurta.
Öyle mi? Yumurtalar nerede?
Karardı gitti.
<laughs> Hadi ya. Kötü olmuş ya. Yok mu şimdi yumurta? Ama boya işi güzel olmuş. Baya beğendim yani hani. Ama anneye nasıl anlatacağız biz bunu? Anne kıyametleri koparır mı?
Evet.
Kaçalım evden, ne yapalım? Sokağa da çıkamayız. Maske.
Yumurta boyadım.
Öyle mi? Sen mi boyadın yumurtaları?
Evet.
Güzel boyamışsın, eline sağlık. Nerede yumurtalar?
Bunların içinde.
Nasıl boyadın peki, onu anlatır mısın bana? Hı? Önce bardaklara su mu doldurdun?
Evet.
Sonra ne yaptın? Söyle bakayım.
Yumurta boyadım.
Sonra boyayı kattın, sonra yumurtayı mı koydun?
Evet.
Sonra ne yaptın anlat bakayım. <laughs>
Sana da dağıttım.
Buraları sen mi dağıttın böyle? Behnam. Anne kızdı mı sana?
Evet.
Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl temizleyeceğiz? Birlikte temizleriz değil mi? Hadi bak, başlayalım mı? Hadi bakalım.
Hemen gidelim.
Hemen başlayalım, buraları bitirelim.